Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kim birbirlerini daha iyi tanıyor challenge yapacağız. Çok zor.
Yani birazcık eğlenceli bir video düşündük. Bizim sorularımız hazır. Hatta meyve falan da yiyeceğiz. Makaron falan.
Makaronlar böldük bu arada. Bir tane makarona. Bir de
Meyveler.
yiyeceğim.
Yani bugün böyle bir video planladık.
Ballı ballı.
Hemen başlayalım.
Başlayalım. Evet, ilk ben başlıyorum hazırsan.
Sorularımız dediğimiz gibi önceden hazırladık.
8 tane. Önümüzde de kağıtları var. Göster.
Av, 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 ne oluyor?
Ben göstereyim. Böyle mi dur?
Tek elle tutamıyorum.
Ben tutabiliyorum. Niye tutamıyor?
Elim böyle. Yine alçıya, bir süre alçıyla. <laughs>
Çünkü elini iltihaplamış.
İltihap değil, gevşemiş ve atmak üzere.
Sen şey yaparsın, bunu şey yaparsın sen bununla ilgili bir video çekersin. Ne olduğuna geçti falan. Çünkü o yüzden o videoyu izlemek isteyenler linkini belki bırakırız.
Evet.
Kanalda görürsünüz. Hadi bakalım başlıyoruz.
L, ya, düz.
Ben başlıyorum.
Ben ilk önce meyve yemek istiyorum. <laughs>
En sevdiğim renk ne?
Sarı. Mavi.
Evet. İkisi de var. Doğru. Hadi.
En sevdiğim yemek ne?
Fasulye ve patates kızartması.
Evet, doğru.
Yes.
Sen de?
En sevdiğim yemek ne?
Ha? Yemeği sor. Ha. Yemek mantı.
Evet, doğru.
Allah, niye artı koydum ben buna? En sevdiğin renk ne?
Pembe.
Artı silmeme bile gerek yokmuş. Arada bir şeyler yiyelim dedik.
Ben içindeki suyu içiyorum.
En sevdiğim...
Beni desteklemeyi unutmayın.
Sen mi devam ediyorsun, ben mi devam?
Sen. Yok ben.
Yok, sen devam ediyorsun, ben devam ediyorum.
<laughs>
En sevdiğim arkadaşım kim? Biz kuzeniz bu arada, arkadaş değiliz.
Deniz. Denize takmış durumdayım. <laughs>
Deniz sınıf arkadaşım ama. Söylüyorum. Cevap kağıdından. Soru 3. Ezgi, Zeynep, Perva, Ayşegül. Kafana yat.
Galanayım.
Hadi devam et. 3 tane yaz.
En sevdiğin arkadaşım kim?
Ramazan.
Bir tane daha.
Hayır, aklıma gelmiyor. Bir tanesi söylersek yetiyor. Olsun.
Enes.
Değil mi?
Unutma.
Olsun, tamam mı? Öyle geçerli olsun.
Arkadaşlarıma buradan selamlarımı yolluyorum ve onları çok seviyorum. Tamam, bildin sayıyorum bunu.
Evet. Bir tanesini bilersek da sayılıyor.
En sevdiğin kuzen.
Ben.
Sen de.
En sevdiğim hayvan ne?
En sevdiğin hayvan. Köpek ve... Ne de?
Ne?
Köpek.
Doğru. Hadi.
En sevdiğim hayvan ne?
Köpek. Ve tavşan. İkisini de bildim.
Sen de. Sen de.
En sevdiğim kuzenim kim?
Ben.
Bir de. Evet, bir tanesini bildin. Bir de Bay Karpuz ismini vermiyorum. Doğru.
En sevdiğim kuzenim kim?
Irmak. Ben. Başka.
Büşra Deniz de var ama bildin sanıyorum çünkü bildin. Puan da verelim. Neyse ona insan veririz. Sen de.
En sevdiğim şarkı ne?
Yabancı şarkılar.
Hayır. Dance Monkey.
O da yabancı ama yabancıya göre.
Hayır, Türkçesi. Gözlerimde saklı bütün ışıklar. Onu seviyorum ben. Kafana yaz. Altıncı sorudayız bu arada.
Hızlı ilerledik. En sevdiğin şarkı?
Yabancı şarkılar.
Benim.
Dur. Yabancı şarkı. Ya da Türkçe şarkı. Dur.
Türkçe Irmak Arıcı şarkı daha.
Son anda kurtardım galiba.
Evet. Sen de. Elma yiyeyim azıcık da.
Tatilde nereye giderim? Ben tatilde nereye giderim? Söyle.
Yemekten konuşamıyorum.
Ama yeme o zaman. Yesene şunu.
<laughs> Azıcık bir bekleyelim. Çünkü hızlı ilerledik. Azıcık bir mola.
Dur. Tatilde nereye giderim? Ya çok fazla bekletiyor. Bu bütün mola veriyorum. Tatilde nereye giderim?
Neyse.
Zaten Rize'de yaşamıyor muyum ben?
Tamam.
Söyleyeyim mi? Kuşadası.
Bilemedim. Evet. Ben tatilde nereye giderim?
Evde kalırsın. Çoğunlukla. Ve geçen sene İstanbul'a gitmiştin. Doğru mu?
Doğru. Benim kuzenim zeka küpü. Bilgili yani.
Ama sen değilsin <laughs> galiba. Hadi bakalım.
Sen ne?
En büyük hayalim ne?
Bunu biliyordum, dur. Bilim adamı olmak.
Ve ama sadece bilim adamı olmak istemiyorum. Hayalim aslında o değil.
Olsun ama yine de bilirim.
Hayır, zaman makinesi icat etmek.
Ama bildim.
Hayır, bilemedin. Bak.
Nasıl yani?
Bak. 8. sorunun cevabı. Aa, yazmamışım. Neyse. Yine de öyle. Yani eksini koydum.
En büyük hayalim.
Arkadaşlarınla birlikte mutlu yaşamak.
O da var.
Bir de öğretmen olmak.
Evet, resim öğretmeni.
Resim öğretmeni. Evet, bakalım.
Doğru. Evet.
Kaç tane artım var?
Hepsi artı.
Hadi sen sayalım.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 soruda 8 artım var benim. 1, 2, 3, 4. 8 soruda 4 tane artım var senin. Ben Ceren ablamı daha iyi tanıyorum. Ve ödülüm ne? Ödülüm ne?
Ödülüm.
Benim.
Kalem nerede? Ve birisi bu kalemi hediye ediyorum.
Ettin ya zaten sabah.
Sabah etmiştim ama videoda da etmek istedim.
Ama bu kazandığım şey değil ki. Var zaten bu.
Onu doğum gününde kararlaştırırım.
Her yarışmayı ben kazandım yaptığımız. Aramızda da yapıyoruz yarışmalar. Hepsinde ben kazanıyorum. Doğum günüme aşırı büyük bir hediyeyle gelmesini bekliyorum. İddiaya giriyoruz da. Hediye alacaksın çok büyük. O hep böyle geçiştiriyor. <laughs> Doğum günümde aldığım videoyu kendi kanalımda çekerim.
Ve bir videonun da sonuna geldik. Bir saniye.
Ben kapanışı yapayım mı?
Yap.
Evet. Bir videonun da <laughs> söyleyeyim. Evet, bir videonun da daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize çok çok iyi bakın kendinize. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay.
Durun durun. Videoyu hemen terk etmeyin. Daha bitmedi. Kardeş kanallarımı da sayacağım. Bay Karpuz, El Club, Prenses Ceku TV. Zaten izlediğiniz Ceren ablamın kanalı. Öyle. Bir de Çağrı Müzik Okulu. Ve benim kanalımda arkadaşım Beliz. Kanalımıza abone olmayı, kardeş kanallarımızda dahil abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.